Hadi. Of ya, bizi neden buraya getirdin? Orman, orman, her taraf. Haklı ya. Evde ne güzel dondurma bir şeyler yemek vardı. Senle uğraşıyoruz. Öf ya, burada kamp yapalım işte. Ama işte eşya bir şey de aldırmadın. Yemek biz nereden bulacağız? Bunu düşündün mü? Ee, sanırım hayır. Of ya, ben, ben hiç hayvan falan da kesemem ya. Ben yazık olur, kasaptan alsaydık. Kasap ne kesip de veriyor? Ne? Yok bir şey. Ya bakın böyle yerleri falan ev yapabiliriz. Şöyle gireriz. Şimdi diyelim ki yağmur yağdı. Buraya girdik. Üstü açık, her tarafı açık. Ona da bir çare bulunur elbet. Of ya, kafayı sıyırmış bu sıyırmış. Ne dediğinizi diyorum, çok uzakta değilim. Of, neyse ben burada kalıyorum. Ben de. Ya tek başıma ne bulabilirim? Ben de bu taraftan gideyim. Ben de bu taraftan. Ay nerede şu reçel ya? Şur şurada bir çantama bakayım. Hı, burada. Bunu da götüreyim de bulmuş gibi yapayım. Ay ben de taraftan buradan gitmiştim. Of, ben bunu bulabildim, mantar. Oh be, şükürler olsun. Ay şey nerede? Ne arayışına geçmişse. Ha, ben de geldim. Ben reçel buldum. Ya dağda reçel ne arasın? Buldum işte, ben de bilmiyorum. Hiç de kötü bir reçele benzemiyor ama. Nerede reçel? Ay yuvarlanmış. Of ya, ben buna güvenmedim. Çantasına falan mı baksak? Sonra alınacak, boş ver. Tamam. Tamam, bulmuşsan bulmuşsun. Biz de şu evi ayarlayalım. Şu üzerini kapatacağız biz bu evin. Tamam. Ben de o zaman gideyim. Uf, kesin bu reçel şeyidir ya. Onun çantasından çıkmıştır. Ama alınmasın. Evet, alındıktan sonra eve bile gelmiyor. Neyse hadi. Ay biz mi bunu, bu evi yaptık ya? Haklısın. Uf, çok güzel oldu.
Şuraya da yardım edeyim. Oldu. Bence harika. Şunu ben çekeyim ya. Ama öf, bu kadar da ağaç gitti. Ağaçlara zarar verdik. Bence kötü. Ama biz ağaçlardan almadık ki. Biz en azından böyle yerde falan bulduğumuz şeylerle yaptık. Bu çiçekler mesela kopmuştu dalından. Bunlardan daha bir sürü var. Aslında haklısın. Ama zarar vermemeliyiz. Neyse. O, böyle, o eve seviniyordu. İyi ki burayı yaptım. Bakalım. Yani ben sığmasam da ben zaten normal kişilerden daha uzunum. Neyse onları bekleyeyim. Ay nerede bu? Hı. Ay ay uf. Neden yıktım? Geri koyayım böyle. Heh. Üstünü kapatsın diye koydum zaten bunu. Ay. Hı. Üstü de kapandı. Bakalım nasıl olmuş. Ay harika olmuş. Gerçekten çok güzel. Ah. E ben de burada, bana da burada dinlenmek düşer. Of ya, o da oraya geçecek zamanı buldu. Ben de gideyim de çantamdan birkaç şey alayım. İşte bunlar. Ay bir muz. Ay muz gitti. Bir de böyle krema tarzı bir şey. Annemin yaptığı bir şey. Ay bunları da buldum, nasıl diyeceğim. Neyse bunu yerden buldum diye derim. Bu pastayı da ya yanımda aldım derim ya. Bir tane şey yanımda aldım derim. İyi olur. Ben geldim ve bunları getirdim. Oo, kesin sen yanında almadın bunları değil mi? Ee, şey bu bunun pastayı yanımda aldım ama diğerlerini yani buralarda buldum. Emin misin? İnanmıyor musun bana? Uf, ben gezdim gezdim hiçbir şey bulamadım valla. Güzel yapacak bir şey de yok. Ben bu evi yaptım. Ee, hani yapmıştık ya, ben de daha güzel yapmaya çalıştım ve böyle aldım. Gerçekten de çok güzel olmuş. Bakalım. Aa, üstü de kapa kapatmışsın. Evet. Bunları da içeri alın bari.
Bunlar da kim? Benim ormanıma gelmişler. Siz burada ne yapıyorsunuz? Benim ormanımda ne işiniz var? Ne? Sizin ormanınız mı? Evet, burası benim ormanım. Doğa kendi kendisinindir. Hiçbir sahibi yoktur. Tek sahibi Allah'tır bir kere. Anladın mı? Bu yüzden burası senin ormanın falan değil. Sen nereden geldin buraya? Sana ne? Allah Allah. Ben burada kaç yıldır yaşıyorum sen biliyor musun? Ben burada altı yıldır buradayım. Hatta belki daha fazla. Zamana, saate, yıllardır hiçbir şeye bakamadım. Sadece yanımda bir konserve var, o kadar. Olabilir ama burası da senin ormanın falan değil. Burayı sen yaratmadın. Burayı Allah yarattı. Bu yüzden asla senin olamaz yani. Kısacası bu kadar. Bu kadar değil. Hemen eşyalarınızı toplayın ve gidin. Bu mantar ve bu üzüm de benim. Hiç de kusura bakma. Onlar bizim ve biz de burada kalıyoruz. Gitsek mi? Hiç de kusura bakma sen de ya. Bizi buraya getiriyorsun. Şöyle bir adamdan korkuyorsun. Aslında haklısın. Ben yokum. Anladın mı? O yüzden gidiyorsun. Of ya. Ben size yarın hesabınızı gösteririm. Bir daha bana sataşmak nedir? Görürsünüz. Deli midir nedir ya? Of, sen de nasıl şey yapıyorsun? Ayrıca sen neden yoksun? Aa, yağmur yağacak sanırım. Bir sürü şeyler var. Evet. İş, İnşallah fazla yağmaz. Of, yağmur da birazdan yağar. Şunları iyice içeriye sokun. Of, yağmur da birazcık yağdı. Kesildi. Hiç yağmasaydı. Yağmurun işine de mi karışıyorsun? Çok sağlam yapmışsınız eve. Sadece burası ıslak. Başka da bir yer ıslak değil. Ben yaptım. İyi yapmışsın o zaman. Ay, yemek ıslandı. Neyse, bu mantarı nasıl pişireceğiz? Ateş yakarak tabii. Nasıl pişirelim? Tamam, siz taş bulun. Taşı ne yapacaksın? Etrafına dizmek için. Biz öyle garip garip usullerde yapmıyoruz canım. Direkt od- odun. Bir de neydi ya? Odun bulacağız. Ondan sonra bir de taş taş bulacağız. Taşları birbirine sürterek ateş yakacağız.
Ay tamam. Ben çıkayım diyeceğim de tüm ya- şeyler ıslaktır. Islak olduğu zaman olmuyor. Gölgede olan ım, şeyler de var. Ay. Uf, yerlerde çok ıslakmış. Şunu şöyle koyalım. Aslında birisinin burada nöbet tutması gerek. Sen tut nöbet. Tamam. Oh be. Hemen beni evine alıyorsun. Almayacağım. Alıyorsun. Burası artık benim evim. Çık. Çıkmayacağım. Var mı? Hem de ıslanmışsın. Evimizi ıslatmanı istemiyorum. Hemen git buradan. Ben size göstereceğim. Of ya, ben hiçbir kuru odun bulamadım. Beraber aradığımıza göre bir şey soracağım. Evet. Benim aklımdan geçeni mi düşünüyorsun? Evet. Nerede bu ya? Nereden bileyim bir yola ya? Bir şey de bilmesem Mırnav. Kanguş nerede? Ay şuralara gezi yer falan mı yaptı? Yok hiçbir yer. Allah Allah, nereye gitti bu kız? Kendi kendine aramaya çıkıp da kaybolmasın. Yok ya. O adam yapmış olmasın. Size göstereceğim demişti en son. Aynen öyle.